8'de Sağlık'ta yine modern enerjiyi konuşacağız. Kiminle? Uzman Doktor Sühendan Coşan bizlerle. Kendisi modern enerji eğitmeni, aynı zamanda uzmanı. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Karşılıklı beyazın enerjisindeyiz bugün.
<chuckles> Evet, evet.
<laughs> Çok modern bir enerji bu. Evet, beyaz.
Evet, evet.
Şimdi bugün biraz daha sizinle modern enerjiyi anlatmıştınız ama belki izlemeyen izleyicilerimiz de olabilir. Onlar için şöyle kısa bir modern enerji tam olarak nedir, amacı nedir?
Hı hı.
Bundan bahsedelim. Sonra bir de böyle elle tutulur örnekler verelim. Mesela şu kişilerde gibi.
Hı hı. Hı hı.
Olur mu?
Olur, tamam. Biz biliyoruz ki insan olarak fizik bedenimiz, zihnimiz ve enerji bedenimizden oluşuyoruz. Yani ruh, zihin ve beden üçlüsü. Aslında enerji bedeni bütün bu sistemin pili gibi, jeneratörü gibi. Yani o sağlıklı olursa, onun enerjisi yüksek olursa, iyi akıyorsa, yani bizim enerji bedenimizde sağlıklı bir enerji akışının olması lazım. Bu akış sağlıklıysa kendimizi mutlu hissediyoruz, hayata karşı daha umutlu oluyoruz, daha mantıklı düşünebiliyoruz. Çünkü enerji bedeni fizik bedeni beslediği gibi zihnimizi de besler.
Hı hı.
Yüksek olduğu zaman enerjimiz, hatta siz de fark edersiniz. O sabah kalktınız, diyelim ki yüksek bir enerjiyle kalktınız. Her şey daha kolay gelir.
Her şey daha iyi olur.
Bir olay olduğunda daha mantıklı davranırsınız, kişiselleştirmezsiniz.
Sıkıntılarımı çözebilirim.
Tabii problemi çözer, ilerlersiniz. Fizik bedende bağışıklık sistemi daha güçlü olur, daha zinde olur. O yüzden enerji bedeni aslında bu üçlünün çok önemli bir alanı. Modern enerji teknikleri direkt enerji bedeniyle çalışır. Bu akışta bir problem varsa, ki bu akışın problemli olmasının nedeni çocuklukta ya da büyüme döneminde, erişkinlikte de olabilir, yaşanılan olumsuz duygular, travmalar nedeniyle o kodların oluşması, şöyle söyleyeyim, daha açık olsun. Bir problem yaşadığımızda, olumsuz bir anı yaşadığımızda o anı sırasındaki olumsuz duygularımız aslında bilgi ve enerji olarak enerji sistemine yüklenir. Yani bizim bilinçaltı dediğimiz yer aslında enerji bedeni. Bunlar çok olduğu zaman tıkanıklıklar oluşturuyor ve zamanla da enerji artık akmamaya başlıyor. Biz bu tekniklerde direkt o alana ulaşıyoruz. Oradaki olumsuz duyguları, anıları dönüştürüyoruz. Akışı tekrar sağlıyoruz.
Yani bu tıkanıklığı yaşayan kişiler şu tipler olabilir mi mesela?
Dolayısıyla Hı hı.
Hep böyle yorgun, bitkin, hep negatif, hiçbir şeye enerjisi yok.
Tabii. Hı hı.
Bir şey yapmak istediğinizde, önerdiğinizde öf tamam, hayır istemiyorum, şimdi gideceğiz şöyle olacak ya da şimdi yapacağım böyle olacak. İşte birini tanımasını istersiniz ya hayır o kesin kötü falan gibi. Mesela bu bir tıkanıklık yaşıyor hayatında, bir adım atamıyor.
Kesinlikle. Tabii.
Dolayısıyla burada bir temizlik, bir dönüşüm yapmak gerekiyor.
Problem var demektir. Evet.
Yani modern enerji burada devreye giriyor, öyle değil mi?
Evet, biz aslında mutlu olmayı da çok bilmiyoruz. Yani çocukluktan itibaren anne babalarımızı da çok mutlu görmedik. Büyük bir kısmımız. Yani zor bir nesil, zor hayat koşulları var.
Zor hayat koşulları birçoğu.
Çok var öyle.
Evet.
Dolayısıyla da beyin çok mutlu insan görmediği için çok da bilmiyor bunu. Yani negatif düşünmeye çok alışkınız. Problemlere odaklanmaya çok alışkınız. Olumsuz bir şey beklemeye çok alışkınız. Dolayısıyla da mutlu olmayı unuttuk. Mutlu olmayı hak etmediğimizi düşünüyoruz. Enerji bedenini dönüştürdüğümüzde daha mutlu ve özgüvenli, daha neşeli insanlar olabiliriz. Bu da işte fizik bedene yansır. Yani gerçekten daha zinde oluruz, daha özgüvenli oluruz.
Hı hı. Enerjisiz olanlar, hep negatif olanlar, loser da denir bu. Hani yabancı dilde de bunun bir şeyi var. Bu yöndeki insanlar hep böyle anlatırlarken de işte şu da olmadı, ben başarısız oldum, parayı bulamadım, o işim şöyle oldu.
Şikayet eder, evet.
Bir de hep birilerine de atarlar, bir sebebe bağlarlar.
Aynen.
Çünkü kendilerinde öyle tıkanmışlar ki sizin dediğiniz gibi başka sebeplerden dolayı olmamıştır gibi.
Evet, evet. Tabii.
Peki mesela böyle insanlarda bir takım bağımlılıklar da olabiliyor.
Tabii.
Çünkü mutlu olmak için bir sebep arıyorlar.
Kesinlikle.
Onda da yanlış yerlere gidiyor kafa.
Tabii.
Hani mesela madde bağımlıları ya da farklı şeylere bağımlılıklardan bahsedelim. Bu gibi şeylere kadar ilerlediğinde de bu modern enerji bir fayda sağlıyor mu?
Kesinlikle şu konuda çok haklısınız. Hakikaten kaygımız çok olduğunda, özgüven problemimiz olduğunda bir şeylere tutunma ihtiyacı hissediyoruz. Bu madde bağımlılığı olur, bir kişi olur, iş olur.
Başka bir şeyin bağımlılığı da.
Yani gereğinden fazla tutunduğumuz her şey. Yani kendi eksikliğimiz nedeniyle dışarıdan bekliyorsak o tutunduğumuz her şey bağımlılık haline gelir.
Evet.
Modern enerji tekniklerinde bu bağımlılığın sebeplerini buluyoruz. Örneğin madde bağımlılığı çalışıyorsak, diyelim sigara en basiti, sigara bağımlılığı var, geliyor danışan. Biz o sistemde sigaraya yüklediği bütün anlamları tespit ediyoruz. Örneğin bir çocuk ergenlik döneminde evde diyelim ki aidiyet duygusunda bir problem var. Ve bir arkadaş çevresine ait olmak istiyor. Örnek veriyorum. Ve o arkadaş çevresinde ilk sigarasını içtiğinde kendini onlara diyelim ki ait hissediyor. Veya büyümüş hissediyor onu içtiğinde. Daha veya özgür hissediyor.
O anda o sigaraya bu anlamları yüklüyor bilinçaltı ve bu enerji sistemine kaydoluyor. Sonra hayatı boyunca her bunu hissetmek istediği anda o sigara içiyor. Biz bunu seans sırasında tespit ediyoruz, siliyoruz yüklediği anlamları. Dolayısıyla o sigaradan özgürleşiyor. Veya yanlış bir evlilik yapıyor örneğin. Ayrılacak, aslında ayrılmış ama beyin ayrılamıyor. Yani o evliliğe yüklediği anlamları var. Yani ayrılmış. Mesela danışan bayan bana 10 sene geçmiş hala geçmişe takılmış, evliliğe takılmış. Oraya anlamlar yüklemiş. Niye? Diyelim ki kendi ailesi ile ilgili problemleri var. Diyelim ki babadan sevgi alamamış.
Hı hı.
Eşi işte ona sevgi göstermiş. Şu inanç gelişmiş. Bana işte örnek veriyorum Ahmet. Ahmet sevgi gösterdi ya da ilk sevgi gösteren Ahmet'ti. Bitti. Beyin bir türlü onu bırakamıyor ve yoluna devam edemiyor. Veya o evlilik ne hissediyorsun? Güvendi benim için. Şimdi sistem oraya bağımlı kalıyor. Yani o güven hissini oraya bağladığı için bir türlü onu bırakamıyor. Yani madde bağımlılığı olur, ayrılamadığımız bir şey olur, bırakamadığımız bir ilişki olur. Biz sistemin ona yüklediği anlamları, kazanımları temizliyoruz. Ve diyelim oradan güven alıyorsa sistemde o güveni tamamlıyoruz, ihtiyacını yok ediyoruz.
Yerine bir şey koymak gerekiyor o zaman.
Tabii yerine koyuyoruz. Yani çünkü aslında onlar anne babanın tamamlamış olması gereken duygular. Yani bunların evde büyürken tamamlanmış olması gerekir. İşte o değerlilik, onaylanma, güven, bunlar olmadığı zaman bu eksiklikleri biz dışarıdan tamamlamaya çalışıyoruz.
Aidiyet hissi.
İşte o dışarıya suçlama da biraz oradan geliyor. Yani içeriği bir türlü sistem tamamlayamadığı için dışarıdan almaya çalıştığı için her alamadığında da dışarıyı suçluyor. İşte söylediğiniz o yüksek enerjili insanlar aslında içerisi tam olmuş. Yani anne babadan bunu almış. Dolayısıyla dışarıdan ihtiyacı yok. Beklentisi az. Kendi güçlü, mantıklı, başarılı, yani hayatının sorumluluğunu alabilen bireylerdir onlar. Mesela ben çocuklarla çalışırken de onların tamamlanmamış o enerjiyi, eksiklikleri tamamladığımda onlar da çok özgür bireyler haline geliyor veya büyükler için de öyle. Yani özgüvenli ve özgür olmak.
Peki bu gerçekten değiştirebiliyor mu kişi bunu? Yani ya da o anda farkındalığı hissediyor. Diyor ki tamam anladım doğru bundan. Ama bırakması bir zaman. Böyle bir süreliğine vazgeçip o doğruyu görüp sonra tekrar devam mı ediyor bağımlılığına? Yoksa gerçekten kalıcı bir etki sağlıyor mu modern enerji onda?
Tabii o bilgi tam dönüşüyor. Siliyoruz aslında, kayıtları siliyoruz. Yani şöyle düşünün, Bir teyp kaydı gibi aslında bunlar kayıtlı ve onları siliyoruz. Yani bu tabii biraz şey geliyor, ben de bu teknikleri uygulamadan önce bunun bu kadar olabileceğine inanamıyordum.
Evet, insan yani nasıl olabilir diyor.
Yani ve <laughs> evet, nasıl olur diyorsunuz değil mi?
Bir silgi gibi değil bu hani.
Çünkü her şey diyorum ya, bilgi ve enerji, enerjiye ulaşıp onu dönüştürdüğünüzde gerçekten siliniyor. Yani o sigaraya verdiği, alkole verdiği, kişiye verdiği bütün anlamları sildiğim zaman anlamını kaybediyor zaten. O zaman bırakıp ilerleyebiliyor. Yani bu tekniğin dönüştürme gücü tamamen kalıcı.
Hı hı. Yani şu an farklılık şu ki doktor olan birinden dinliyoruz bunları.
Evet, evet, evet.
O anlamda söyledikleriniz kıymetli. Ben de daha yüksek bir enerjiyle dinliyorum. Ama tabii bir de bunlara ne kadar bakılsa, anlatılsa, örnekler duyulsa, bir arkadaşı gelip söylese bile bir güven kaynaklı mesafeli duran kişiler de var. Bunlardan korkan, hani acaba benim için güvenli mi?
Tabii.
Daha başka bir şeylere yol açar mı bu gibi. Burada bizi nasıl ikna edersiniz ya da buraya nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi tabii kişinin kendisini birine teslim etmesi kolay değil.
Değil.
Çünkü
Ve ona özelini açması.
tabii, tabii.
Hani.
Seans içinde hani özelini açıyorsunuz. Aslında birlikte bir takım olduğumuzda orada bir dönüşüm gerçekleşiyor. Tamamen bir güven gerektiriyor. Yani çok haklısınız. Burada bu tekniklerde birincisi danışanın sisteminden gelene göre çalışıyoruz. Yani burada ben bir tespit ya da bir kodlama yapmıyorum. Bu anlamda çok güvenli. Yani ne bileyim bir yorum yapmıyorum. Yani size hazır olmadığınız bir şey söylemiyorum. Sizin keşfetmenizi sağlıyorum ve sizin dönüştürmenize yardımcı oluyorum. Yani diyorum ya, son derece farkındalığınızı geliştiren bir teknik bu. Yani birlikte keşfediyoruz, yani birlikte dönüşüyoruz.
Hı hı.
Sizi güçlendirerek gidiyorum. Dolayısıyla da hani şöyle bir şey değil. Ben size enerji veriyorum veya işte sizi ben dönüştürüyorum değil. Biz bunu birlikte yapıyoruz. Her anına şahit oluyorsunuz onun gerçekten dönüştüğüne ve sürekli pozitiflerle gidiyoruz.
Hı hı.
Bir de bu tekniğin özelliği budur.
Hı hı.
Yani tappingler sırasında, buna tapping diyoruz. Yani vuruşlar yaparken, yani şu EFT ile yapıyoruz. Enerji EFT ile. Bunu konuşmuştuk. Ellerimizden enerji çıkışı olur ve dokunuşlar yapıyoruz. Bu sırada sisteminize girip hep pozitifler yüklüyoruz. Ve hep şunu sorarım ben, neye ihtiyacın var? Neye, size sorarım, neye ihtiyacın var? Şöyle söyle demiyorum, şunu kodla demiyorum. Yani siz karar veriyorsunuz o anda neye ihtiyacınız olduğunu. Dolayısıyla hep pozitiflerle gittiğimiz için ve hep size sorduğum için hangi tapping yapacağımı, aslında burada sizsiniz kumandan. Ben size destek oluyorum.
Hı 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 hı.
Hani burada bir evet teslimiyet var ama rehberlik ediyorum.
Aslında siz biraz rehberlik ediyorsunuz. Bunların her birini kişi yapıyor. Kişi kendindeki bu noktaları keşfediyor, tanımlayabiliyor.
Kesinlikle. Evet.
Aslında hepsini biliyor ama birinin ona göstermesi gerekiyor.
Evet. Keşfediyor. Evet, seans içinde keşfediyoruz beraber.
Aynen ve sonrasında aslında o silme işlemini de kendi yapıyor.
Kendisi yapıyor.
Yani
Kendi dokunuşlarıyla, kendi pozitif enerjisiyle kendisi dönüştürüyor. O yüzden hani ilk başta hani belki deneyimlemediği için uzak gelebilir ama bir kere deneyimlendiğinde aslında güvenli olduğunu görüyor. Çünkü hep bir çıkış var burada.
Elimizde şöyle bir küre yok. Hani ona bakalım, bu böyle bir büyücünün yaptığı bir şey gibi değil. Belki akıllara öyle şeyler de geliyor bunlarla.
Tabii, tabii. Ha, tabii, tabii.
Ama orada rahatlatalım ki bu tamamen bir adı üzerinde modern enerji. Böyle kişinin kendi yöntemini anlayarak kendi içindeki sıkıntılı gördüğü şeyleri keşfedip, fark edip bunlardan kendini uzaklaştırmasını öngörüyor.
Tabii.
Öyle değil mi?
Burada da biz rehberlik ediyoruz buna. Aslında bir güç oluyoruz.
Aslında siz de ona gösteren kişi oluyorsunuz.
Gösteren kişi, o dönüşümde destek olan ve biz de dönüşüyoruz zaten. Yani biz de uzman olarak her danışanla dönüşüyoruz. Danışanlar onun için bizim için çok kıymetlidir. Yani biz danışana işte şifa veriyoruz, onu dönüştürüyoruz demeyiz. Her biri bizim için bir keşiftir ve bizi de farkındalığımızı artırır ve birlikte dönüşürüz, birlikte keşfederiz.
Hatta buna şöyle bir şey de diyebilir miyiz? Balık vermiyorsunuz, balık tutmayı öğretiyorsunuz ona aslında.
Kesinlikle öyle. Hele eğitim alırlarsa, yani ben anne babalara da çok öneriyorum. Ben çocuğumu çok rahat büyüttüm. Yani oğlum bir sorunu olduğunda, gelip konuştuğunda, yani onu dinliyorum ama dilerse de bir seans yapıyoruz. Hemen o problemini de çözüyoruz. Ya da hani çocuklarını büyütürlerken hakikaten eğitim alsalar hem kendilerini dönüştürebilirler, hem çocukları bir sorun olduğunda acaba hani nereye gitsek, nereden yardım alsak diyeceklerini kendileri çocuklarıyla birlikte dönüşebilirler. Bence
Tabii siz de belki de ebeveynlere neler sorması gerektiği, çocuğunun verdiği tepkilerden nelerin aklına gelebileceğini gösteriyorsunuz. Hem tecrübelerinizle hem de doğru sorularla.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında onlar da çocuklarıyla daha rahat iletişim kurmayı ve varsa eğer bir takım sıkıntıların sinyallerini görmeyi öğreniyorlardır.
Tabii. Tabii kendi çünkü burada hep bir keşif olduğu için diyelim ki kişi bir problemini, kaynağını kendi görüyor ya, şunu görüyor aslında. Yani diyelim ki anne orada kendi annesi, kendi babası orada yapması gereken bir şey yapmamış ve bu neye mal olmuş ve bunu dönüştürdüğümüzde hayatına nasıl yansımış bunu gördüğü için, bu farkındalık geldiği için kendi de zaten çocuklarına nerede doğru davranmaları gerektiğini kendileri görüyorlar ve fark ediyorlar. Çünkü bunu söylemek de bir yere kadar. Ama
Tabii kendi düzelttiği şeyleri çocuğu yaşamasını isteyeceği için herkes onlardan da ders almış ve çocuğuna bunu yansıtan kişiler olacaktır.
tabii. Tabii, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Uzman Doktor Sühendan Coşan bizlerleydi. Kendisi modern enerji eğitmeni, aynı zamanda uzmanı. Tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor.